Ya tabii burada şu anda bir kırılmanın yaşandığı belli yani. Bu kırılma burada yaşanıyor.
Müsbet anlamda mı söylüyorsun?
Yani burada efendim?
Müsbet, iyi, olumlu anlamda mı?
Hayır, kırılma derken bir politika yani tercihinde yani Ermenistan ve Azerbaycan geçmişten bugüne kadar tarihlerinde Rusya'ya yakınlıkları veya Sovyetler Birliği'ne yakınlıkları nedeniyle otomatikman Rusya güvenliğinin bir parçası halinde bir tarihi süreç yaşadılar. Şimdi efendim Soğuk Savaş bitti, efendim Rusya yeniden Sovyetler Birliği Rusya'ya dönüştü. Rusya bir kendisi bölgesel güç olmaktan çıkardı, çıktı derken tekrar Putin'le beraber 2000'li yılların başından itibaren tekrar gücünü toparladı ve bölgede bazı şeylerin değişmeyeceğine dair bazı mesajlar vermek adına Kırım'ın önce Gürcistan'ın Osetya işgali, sonra Kırım'ın işgali, sonra Ukrayna derken yani Rusya Avrupa'yı da artık neredeyse hedefine aldığı konuşmaları yapılırken birden Kafkasya'da bir Amerikan varlık artışı politika olarak kendini belli ediyor şu anda. Amerikan varlık artışı diyorum ben buna. Yani askeri güç falan demiyorum ama Amerikan varlık artışı. Yani hal böyle olunca Rusya'nın kırmızı çizgi olarak belirlediği iki tane yer var. Birisi Kafkasya, birisi ise Ukrayna. Bunu baştan itibaren NATO'ya deklare etti. Dedi ki biz ne Gürcistan'ın, ne Azerbaycan'ın, ne de Ukrayna'nın NATO genişleme halkası içerisinde kalmasına müsaade etmem dedi. Şimdi NATO gitti. NATO ile ilgili konular konuşulmazken şimdi başka bir hani şekilde Batı askeri manada değil de ekonomik manayı ön plana çıkarırken bölgede varlığını artırmaya başladı veya başlayacak. Bu bir kırılmadır doğal olarak. Niye? Çünkü bu zamana kadar burada hakim politika Rusya'nın ve bir yerden İran'ın hani ortaya koyduğu esaslarla şekillenirken Rusya'nın etki alanını sınırlaması, İran'ın da aynı şekilde 12 gün savaşı neticesinde bölgesel iddialarının tartışılır hale gelmesi noktasında yeni bir durum zuhur ediyor burada. Yeni bir durum ne? İşte bir anlaşmayla Amerika 99 yıllığına bölgede şirketleri marifetiyle varlığını yükselteceğini ifade ediyor. Ekonomik olarak yükselteceğini söylüyor şu anda. Niye? Çünkü orada öyle yazıyor. 99 yıllığına burada bu şirketler iş görecek. Ve altında işte konuşmalarda Aliyev'in konuşmasında ve Trump'ın konuşmasında geçen konu başlıkları da var. Şimdi bundan sonra ne olacağını elbette ki zaman gösterecek. Bu konu çünkü şu anda çok hani bir saatlik bir konu olarak bizim önümüzde. Yarından itibaren başlayan gerek İran'dan gerek Rusya'dan nasıl bir politika olarak buna bir çözüm getireceklerini birileri kendilerine ifade edecek. İster Medvedev çıkıp konuşacak, ister efendim bölgede efendim konusu İran'ın efendim Dışişleri Bakanı çıkıp konuşacak. Bir şey diyecekler. Nasıl Türkiye dedi ki ben bu durumu tamamen benimsiyorum dedi. Dışişleri Bakanlığı bu durumu benimsiyorum dedi. İran'da bir şey diyecek, Rusya'da bir şey diyecek. Bu üç tarafın yani ABD, Rusya ve İran'ın ortaya koyacağı tutumlar aslında bundan sonranın da neyini gösterecek? Gelişmelerini gösterecek. Bu yani gayet normal. Ama burada sessiz duran bir kısım daha var. Onu da unutmayalım. Asıl bütün iş Amerika'nın burada Çin'in orta kuşak hareketine dur demesi. Bu haliyle. Niye? Kuzey kuşağı ne oldu? Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle hakim. Güney kuşak aynı şekilde Yemen ve İsrail nedeniyle hakim kaldı. Ama orta kuşak hala devam ediyor. Şimdi orta kuşağa bir paçak vurdu Amerika.
Aha.
Çin burada nasıl bir yöntem izleyecek? Benim aklıma gelen bir tane şey var, onu söyleyeyim. Abdülkadir Bey'e bırakayım. Burada İran ve Çin yeni rotalar oluşturmak üzere harekete geçebilirler. Bu da buradaki güvenlik politikalarını bütün karmaşık hale getirir ve yeni bir kaotik duruma zemin hazırlar.
Aha. Bu arada Azerbaycan medyasına bakıyordum ne veriyorlar diye. Şu an Aliyev konuşuyor canlı yayında. Şu an kanallar da onu As TV veriyor, İçtimai TV, Real TV, bütün Azerbaycan haber kanalları canlı veriyor şu an bunu.
Ha. Oranın en büyük kanalları
Washington'da gazeteci meslektaşlarımızın hemen karşısında görüyorsunuz ve canlı olarak konuşuyor.
sorularını yanıtlıyor.
Bir kulak verelim.
Fərqli ölkələrin başçıları və bu rəhbərlər yəni şayələr yayırdılar ki, güya ki Azərbaycan Ermənistana hücum çəkməyə düşünür və Azərbaycan bu ərazini güc qüvvətlə
which were spreading rumors that Azerbaijan is planning to attack Armenia. Azerbaijan is planning to take that part of territory by force. And all our
Hangi kanala veriyor ya?
ələ almağa güya niyyətlidir.
messages that this is false information, they
Bütün bunlar, baxmayaraq ki, biz deyirdik ki, bu məlumatlar
Hayır.
didn't work.
Tamam, bütün Azerbaycan kanalları yayınlıyor zaten.
saxtadılar, bütün bu çağırışlar çalışmadı.
Hayır, yabancı gazeteciler galiba.
Çünki bu təsəvvür artıq onların beynində yaranırdı, xüsusən də burada, o
Amerikalı gazeteciler mi bilmiyorum.
And the driving
Kim bunlar?
cümlədən də burada Vaşinqtonda.
force for this
Ben birisini
Və bu
Onu öğrenmeye
Azerbaijanophobia
baxımdan Azərbaycana
çalışıyorum şu an.
Biden's administration.
fobiyanın arxasında dayanan bu aparıcı
İngilizce konuşuyor.
And we know it for sure, because in our
qüvvə Biden administrasiyası idi və biz bilirik, əminliklə bunu söyləyə bilirik, çünki
Azerbaycan dilinde çeviri yapılıyor şu an.
Evet, evet.
burada məhz Avropa tərəfdaşlarla
partners, on many
Yani Azerbaycan medyası değil şu an karşısındaki.
olan münasibətdə, təmaslarda onlar dəfələrlə
İngilizce konu.
was from Biden's team.
bizə deyirdilər ki, bu məlumatı onlara verən
They were deliberately
Yunus,
Biden administrasiyası,
spreading
bunu tanıyor musun
onlar niyyətli
rumors about
şu? Bu
şəkildə
Azerbaijan.
Amerikalı gazeteciler galiba ya.
qəsdən
Ben ekranı göremiyorum
güya ki,
Bir soracağım.
tam Fulya.
Azerbaycanlı gazeteciler var.
Siz dostlar verin bir, ben bir sorayım arkadaşlara.
barədə şayələr və Prezident
Yabancı gazeteci var, Azerbaycanlı gazeteci de var.
Bir Amerikalı var sanki,
Trumpın
Evet, yabancı.
bir
belə
Avrupa'dan olabilir.
Azerbaycanlı var.
Bakmak lazım.
narrativlər, belə diskurs var idi.
Bilmiyorum.
Belə sözlər, belə ifadələr, keçmiş
Representatives of the old team
Biraz ses açın.
komandanın ağzından gələn bu sözlər var idi.
still stayed in some governmental institution, and which agenda was influenced either by
Hələ də o insanlar fərqli-fərqli dövlət qurumlarında iştirak edirdilər və bu gündəlik və ya
NGOs like Human Rights Watch, Freedom House, these Azerbaijani haters, or by USAID, or Radio Liberty, which President Trump very successfully eliminated and just saved the world from this disaster, which is called USAID.
Human Rights Watch, Freedom House kimi qurumlar, QXT-lər, bu Azərbaycana nifrətlə yanaşan ya USAID, yaxud da Liberty və Prezident Trump da uğurlu şəkildə onların hamısını ləğv etdi. Və beləliklə dünyanı bu faciəvi USAID adında olan bu təşkilatdan dünyanı xilas etdi onu.
So this was for us a kind of a challenge just to
Və bu bizim üçün bir çağırış idi ki,
explain that this is wrong.
İngilizcesi bu arada çok iyi.
həqiqətən də bu səhvdir.
We had to
Bu səhvdir ifadəsini
Evet.
explain that we don't have this
onlara çatdırmaq çətindir.
Aliyev'in Rusçası su
intention.
Çünki biz
gibi, İngilizcesi
And what happened today,
konkret olaraq bəyan edirdik ki, bizim belə
su gibi,
Fransızcası var.
where in joint
niyyətimiz yoxdur və bugün
Fransızcası çok
Fransızcası var.
burada
iyi.
which was signed
Biliyorsunuz
birgə
Yabancı dillere çok hakim.
rekor kırdı hatta
bəyannamədə Ermənistanın baş
Evet.
4 dilde.
naziri və mənim tərəfindən imzalanan və Prezident Trumpın şahidliyi ilə
President Trump, there is a provision exactly
Gazetecilerin sorularını yanıtladı.
burada ayrı şəkildə də
4 saat sürdü o
Evet.
our
basın
konkret
position,
toplantısı.
olaraq bizim mövqeyimiz
Ben oradaydım.
unimpeded
bəyan edilir.
4 saat boyunca yerinden kalkmadan
Yəni, mənasız
Ve
cevaplandırdı soruları.
Azərbaycana, mənasız öz Naxçıvan Muxtar
hiçbir not olmadan konuşmuştu.
Evet, şok.
Ben de
Respublikasına girişi
Haber oldu o ya. Dünyada
Tabii tabii.
təmin
and
haber oldu.
olunmalıdır və
with the
Sesimiz gidiyor mu
o
sovereignty
bu arada yayına?
artıq bu ifadə
of Armenia.
Arkadaşlar
So what we
məhz Ermənistan suverenliyin
bizim sesimiz açık mı?
wanted to have
Ha,
çərçivəsində
unimpeded
bazen ses
qorunulmalıdır və bizə
from one
alıyorsunuz ya.
lazım olan nədir?
part of Azerbaijan to another part of Azerbaijan.
Mənasız keçid, Azərbaycan bu
Fulya bu arada
And by the way,
hissəsindən Azərbaycanın o biri hissəsinə keçid təmin olunmalıdır və yeri gəlmişkən bu Ermənistanın da öhdəliyidir.
deklarasyonun Zengezur koridoruyla ilgili bölümünde bir cümle var.
Onlar noyabrın 10-u 2020-ci ildə imzalanan bəyannamədə də burada da qeyd olunur.
Deklarasyonun uygun olduğunda onu paylaşmak isterim. Tabii çok diplomatik bir dille
5 ildir ki, müəyyən
Hı hı.
yazılmış ama o bölüm var.
irəliləyiş yox idi. 5 ildir ki,
work
Onu müsait olduğunda
fiziki
on the ground.
okuruz.
şəkildə yerlərdə işlər görülməmişdi.
During these years, we almost
Bu işlər, bu illər
Güvenlik kısmı mı?
brought the railroad
ərzində biz
Güvenlik kısmı
to
demək olar ki,
mı?
Armenian border.
dəmir yolunu
Ya manşet
Yok.
Ermənistanın sərhədinə çatdırdıq.
değiştirmiyorlar. O yüzden bir de şeye bir baksanız arkadaşlar, bir Real
Muğla.
1 year we need, or if we work hard, maybe even
TV'ye bir baksanız olur mu acaba?
Cəmi cümlədən bir ildir.
6 months we need to bring it
Bəlkə də ciddi şəkildə daha da işləsək və
Ha.
completely to Armenia.
6 ay ərzində tam Ermənistan sərhədinə bu dəmir yolunu çatdıra
Peki Washington'da bir başa diyor. Yani canlı bağlantı.
We have been Date
biləcəyik.
Aliyev Azerbaycan'la Washington arasındaki strateji taraftaşlık artıyasının büyük ehemmiyeti var.
Bununla yanaşı Naxçıvan Muxtar Respublikasında olan dəmir yol infrastruktur layihələri də reallaşır və bu 40 kilometr məsafəni tam bərpa edəndən sonra Azərbaycanı
and not only railroads,
Devam edelim mi vermeye? Ne yapalım?
birləşdirə bilərik bu baxımdan. Eyni zamanda burada dəmir yollarına yanaşı elektrik
we think about fiber optic,
Peki.
xətlər, fiber optik xətlər, həmçinin eyni zamanda digər enerji infrastruktur barədə
Tamam ha. Azerbaycan'dan Agil geliyor şimdi yayına arkadaşlar. Bize detaylıca da anlatacak. Ama şu an canlı olarak konuşma yapıyor.
ilə Azərbaycan enerji qonşuları və digər qonşuları Xəzər
Soruları yanıtlıyor Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Kalkacaksınız, uçağa gireceksiniz.
Evet.
Ben sizden son
Biz
bura cəlb.
değerlendirmelerinizi alayım, öyle uğurlayayım.
ya şöyle bu süreç gerçekten tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Bir kırılma noktası. Fakat benim edindiğim izlenim Azerbaycan tarafı bu süreçte kazanımlarını elde etti havasında. Özellikle yaptırımların kaldırılması, enerji ulaştırma ve diğer terörle mücadele arasında konusunda Amerika ile yapılan ikili anlaşmalar konusunda Azerbaycan tarafı bu toplantıdan kazanımla, kazançla çıktığı havasında.
Hı hı.
Dilerim öyle olur.
Hı hı. Okan Paşam.
Ben de biraz önce söylediğimden farklı bir şey yok. Yani bir kırılma anı yaşıyoruz ama önümüzü görmemiz lazım.
Hı hı. Evet, buyurun.
Şimdi evet, önemli bir anlaşma tabii ki. O koridor bizim için de önemli, bölge için de önemli. Azerbaycan şu anda kazanımlarının olduğu görülüyor. Evet, ama çok dikkat etmesi lazım. Çünkü nihayete karşısındaki muhatabı Amerika Birleşik Devletleri. Biz ise bu projenin bir yerinde mutlaka olmamız lazım. Özellikle o güvenlik kısmı, o sınırın Amerika Birleşik Devletleri tarafından kontrol edilen kısmı bizim için çok ciddi, önemli. O nedenle Türkiye'nin mutlaka bu projenin bir tarafında olması lazım diye düşünüyorum.
Hı.
Ve Azerbaycan'la ilişkiler dünden daha önemli yarın. Bu kadar net bizim ilişkilerimiz.
Hı. Evet. Peki çok teşekkür ediyorum Okan Paşam, Abdülkadir Selvi, İsmail Dükel.
Teşekkür ediyorum. İyi geceler. Görüşmek üzere.
Ankara'ya uğurluyoruz sizleri.
İyi yolculuklar.
İyi yolculuklar olsun. Önemli ve tarihi bir akşam, gece.
Agil gelebildi mi?
Yani geliyor, Agil geliyor. Merak ediyorsun tabii, ben de. Şu an Azerbaycan'da ne konuşuluyor, Azerbaycan'da nasıl karşılandı bu anlaşma, Washington'daki bu görüşme.
Fulya, birkaç dakika vaktimiz var mı?
Evet, evet.
Abdülkadir Bey gitmeden onu okuyamadı ama tam deklarasyonun tam metni önümde. Abdülkadir Bey'in sanıyorum dikkat çektiği nokta şu, bu Trump koridoru ile ilgili.
Hı hı.
Diyor ki madde 4, Ermenistan Cumhuriyeti, Amerika Birleşik Devletleri ve birlikte belirlenecek üçüncü taraflarla birlikte Birlikte belirlenecek üçüncü taraflarla birlikte Trump Uluslararası Barış ve Refah Koridoru rotası adı verilen bağlantı projesinin kendi topraklarında kurulması için bir çerçeve oluşturulması konusunda çalışacaktır diyor. Yani burada yani tahmin ediyorum tabii neye dikkat çekecekti ama üçüncü taraflarla birlikte, yani buna başka ülkelerde eklenebilir. Sadece Ermenistan, ABD değil, mesela bu noktada Türkiye'nin tabii buna dahil olması akıllara geliyor. Bu deklarasyonda ucu açık bir şekilde bırakılmış. Onu net olarak söyleyebiliriz.
Çalışacaklar.
Hı
Evet.
O çalışacaklar ne demek? Yani o zaman bağlayıcı bir anlaşma değil bu. Yani o ortak şirketin kuruluşunu ilan etmediler çünkü üçüncü ortak belli değil. Yani açık bırakıyorlar değil mi Yunus?
Şimdi burada tabii yani şu hani atıyorum Ali Veli Limited şirketi şu şeyi şurada yapacaktı. Yani bu bir niyet beyanı, ortak bir bildirge, bir deklarasyon. Buraya bu şekilde yazmışlar.
Ya o detaylar.
Yani bu hedefe en hızlı biçimde, en iyi niyetle ulaşma kararlılığımızı teyit ederiz diyor mesela. Ya da birinci maddede de öyle. Birinci maddede diyor ki nihai metnin paraflanmasına tanıklık ettik. Taraflar Dışişleri Bakanları nezdinde bu yönde çalışmalarını sürdürecek. Anlaşmanın imzalanması ve nihai onay sürecinin tamamlanması yönünde kararlılığımızı belirledik. Yani bir barış anlaşması ve ayrıntıları bunlar. Koridorun işletmesi şuna veriliyor, detaylar bunlar tarzı değil.
hı hı.
Şu, şu, şu noktalarda mutabıkız ve bu, bu, bu noktalarda ortak çalışma kararlılığımızı bildiriyoruz.
Hı hı.
Yani bir iyi niyet beyanı, bir anlaşma mutabakatı tarzı bir deklarasyon bu.
Hı.
Ama bütün detaylar içinde mi? Değil.
Değil, evet.
Tabii bu detaylarla ilgili çalışılacak burada. Sonuçta bu koridorun bir tarafı da Türkiye ise Türkiye en yakın ülke olarak bu koridorun yapımında hızlı bir şekilde çalışacaktır. Bence bölgede çok hızlı hareketlenme var, yani çoktandır başlamış.
Zaten çoktandır vardı aslında.
Tabii yani bizim tarafta altyapılar hazırlandı dediğim gibi, yani karayolumuz, demir yolumuz.
Yani Zengezur tarafında, Azerbaycan ayağında. Hı hı.
Mesela bu noktada her yer çok kritik. Bakın Iğdır çok kritik, Nahçıvan çok kritik. Zengezur'un kendisi ve Azerbaycan'daki Bakü'ye kadar giden yol. Mesela Iğdır'ı örnek vereyim. 3 ülkeye komşu olan tek ilimiz Türkiye'de. Hem Ermenistan'a sınır, hem Azerbaycan'a hem de İran'a.
O havaalanımız geçtiğimiz günlerde uluslararası havaalanı olarak ilan edildi.
Bu akşam Iğdır'ın reklamını yapıyor olman o çok güzel.
Yok şöyle, yani ben önemine binaen söylüyorum.
<laughs> Elbette.
Serhat ilimiz.
Ya şöyle, bölgede yani çok hassas ve çok hızlı gelişmeye açık şehirler. Kars da aynı şekilde ve Nahçıvan mesela işsizlik var, göç veriyor sürekli.
Hı hı.
Şimdi bu sefer geri dönüşler olacak.
Hı
Ben ekonomik olarak her üç ülke içinde, yani hem Ermenistan en başta faydalanacak olan ve tabii ki Azerbaycan'ımız ve Türkiye.
hı.
Üçü de ekonomik olarak çok hızlı hareket edecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.